Merhaba muhterem izleyicilerim. Gün ve Tarih programıyla karşınızdayım. 2 Ocak 1492'yi konuşacağız. Ne olmuştur 2 Ocak'ta 1492'de? İspanya'da bulunan Endülüs Devleti'nin son bakiyesi Beni Ahmer Devleti'nin başkenti olan Gırnata İspanyolların eline geçmiş. O günkü İspanya'da bulunan Katolik devletlerin eline geçmiş ve Müslümanlar İspanya'da artık devletsiz duruma düşmüşlerdir. İşte Gırnata'nın düştüğü tarih 2 Ocak 1492'dir. Endülüs, Hazreti Osman Efendimiz zamanında fethedilmeye başlamış. 700'lü miladi yıllarda Endülüs Emevi Devleti kurulmuş. Çeşitli sülalelerle, çeşitli isimlerle bu devletler devam etmiş ve son olarak da Beni Ahmer Devleti Endülüs'ün güneyinde, yani İspanya'nın güneyinde kurulmuş, Müslümanlar üstün bir medeniyet sergilemişlerdi. 700-800 yıl boyunca yaklaşık, hatta 800 yıldan fazla bir müddet Endülüs'te Müslümanlar hakim olmuşlar ve gerçekten de medeniyetin, sanatın, kültürün zirvesine ulaşmışlar. Oradan Avrupa'ya ve bütün dünyaya medeniyet ihraç etmişler, sanat ihraç etmişler, insanlık nedir göstermişler. İslam'ın en parlak devirlerini bütün dünyaya örnek olması bakımından yaşamışlar ve yaşatmışlardı. Ama cihadı terk ettiklerinden, düşmana fazlaca güvendiklerinden, düşman karşısındaki reflekslerinin zayıflamaya başlamasına aldırış etmediklerinden dolayı, herkesi de kendileri gibi iyi niyetli zannettiklerinden dolayı yavaş yavaş erimeye başlamışlar. Son olarak da Endülüs, İspanya'nın güneyinde küçücük bir yere sıkıştırılmış Müslümanlar ve İşte bugün yıl dönümünü üzüntüyle andığımız 2 Ocak 1492 tarihinde de son Endülüs şehri Gırnata'nın düşmesinden sonra da artık İberik Yarımadası'nda, yani Akdeniz'in kuzeyinde, Cebeli Tarık Boğazı'nın kuzeyinde herhangi bir İslam devletinin kalmamış olduğunu görüyoruz. Gırnata Emirliği, son Beni Ahmer Devleti Gırnata Emirliği 260 yıl orada hüküm sürmüş olan bir devlet idi ve son dönemlerini yaşarlarken Türkiye'de bulunan Osmanlı tahtında bulunan 2. Bayezid Han'dan düşmanlarına karşı yardım istemişler idi. 2. Beyazıt Han'a gelen bu yardım isteme heyeti orada yapılan zulümleri, orada Katoliklerin işlemiş olduğu cinayetleri ve Müslümanlara karşı nasıl davrandıklarını ağlayarak anlattıklarında Osmanlı Sultanı 2. Bayezid Han ve mahiyetinin de ağlamaya başladığını görüyoruz. 2. Bayezid Han Kemal Reis'i görevlendirerek gidip oradaki Müslümanlara hiç olmazsa denizden müdahale ederek yardımcı olunmasını, hiç olmazsa kıyı şehirlerini bombalayarak İspanyolların kıyı şehirlerini Müslümanlar üzerinde baskının azaltılmasını temin etmesi bakımından o günün ünlü reisi, Piri Reis'in amcası bulunan Kemal Reis'i görevlendirmiş. O da gerçekten de İspanyollar için kıyılarda bulunan şehirlerini bombalamak suretiyle, bazı yerlere de askerler çıkarmak suretiyle görevini en iyi bir şekilde yapmış idi. Sonunda Müslümanlar dayanamayacaklarını anladılar. Gerçekten de güçlü bir şekilde muhasara altında idiler. Ve 2 Ocak 1492 tarihinde bir anlaşma yaparak şehri teslim ettiler. Anlaşmaya göre Müslümanların malına, canına zarar gelmeyecek, sadece şehir elden çıkacak. İsteyen Müslümanlar kaleden, şehirden çıkıp istedikleri yere serbestçe gidebileceklerdi. Ama Haçlı bunlar şehri bu şartlarla teslim aldıktan sonra bütün Müslümanları kılıçtan geçirdiler.
Ancak devlet başkanı ve onun mahiyetindeki bazılarının şehirden çıkmasına müsaade ettiler. Mallarını yağmaladılar, çocuklarını katlettiler, kadınlarının ırzına geçtiler ve kendilerine hatırlatıldığı zaman siz bu şartlarla şehri teslim almıştınız, ne yapıyorsunuz denildiği zaman Müslümanlar insan mı ki bunlara verilecek sözü tutalım? Bunlar insan sayılmazlar, bunlar düşmanlardır. Biz bunlara verdiğimiz sözü tutmak zorunda değiliz diyerek Haçlı seferlerinde gösterdikleri döneklikleri, ondan önce ve ondan sonra yaptıkları anlaşmalara sadık kalmamanın örneklerini burada Gırnata'da sergilemişler. Ve muhterem izleyicilerim, tarihlerin kaydettiğine göre Gırnata meydanında 500 bin el yazması kitabı yakmışlardır. 500 bin el yazması kitaptan bahsediyorum. O gün veya o yıllarda, daha sonraki yıllarda da Avrupa'nın en büyük şehirleri dahil hiçbir şehrinde 10 binden fazla kitap bir araya getirilememişti. Endülüs'ün 700 senelik, 800 senelik uğraşarak biriktirdiği, bütün dünyadan derlediği ve kendi ilim adamlarının elleriyle yazmış oldukları 500 bin kitap, hadi başka katliamları da konuşacağız da bu kitap yakma olayı gerçekten de Endülüs'ün medeniyetinin bütün dünyayı ışıtacak olan, ışıkları olan bu kitapların yakılması her şeyden önce Endülüs için büyük bir kayıp. İberik Yarımadası'ndaki Hristiyanlar için büyük bir kayıp, dünya için büyük bir kayıp. Acaba neler vardı bunların içinde? Sanatçıların yazmış olduğu ne kitaplar vardı, içindeki muhteva nelerdi? Bakınız o günkü Endülüs'ün duçar olduğu bu olayı birkaç mısra halinde terennüm etmiştim, yazmıştım. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Ağla oğul ağla. Evlat, tarih ilmi ne lükstür ne de süs. İbret almak için okunmalı Endülüs. 750'de kuruldu İspanya'da, İslam rengi ile boyandı yarımada. Ordusuyla Tarık bin Ziyad boğazı geçti. Başlayan çok müthiş, çok hızlı bir süreçti. Medeniyet oldu yürekteki her tekbir. Tüm şehirler ilim yuvası oldu. Bir bir. Tevhid akidesi can verdi cansız taşa. Ülke eserlerle donandı baştan başa. 8 asır diri kaldı o medeniyet. Esastan sapmalar başlamıştı nihayet.
İsrafa dalmıştı son hükümdar Abdullah. Haçlı'ya güvendi de gaflet etti. Vah vah. Başkent Gırnata o gün edilmişti işgal. Kaçarken almıştı ağlamaktan bitkin hal. Annesi gün görmüş büyük İslam kadını, söylediğine bak sarsıp da evladını. Ağla oğul ağla, terk etmiştin cihadı. Savunamadın erkek gibi madem biladı. Çalışan düşmanın bugün gülmek nasibi. Sana da ağlamak yaraşır kadınlar gibi. Evlat, ders al bundan da ülkene sahip çık. Fayda etmez sonra duyacağın pişmanlık. Pişmanlık fayda etmedi. İberik Yarımadası'nda, İspanya'da, Portekiz'de ne kadar Müslüman varsa ya Hristiyan olacaklar, ya ülkeyi hemen terk edecekler veyahut da kılıçlar altında can vereceklerdi. İşte Kemal Reis, ondan sonra gelen Hızır Hayrettin Reis, onun kardeşleri İspanya'dan, Endülüs'ten milyonlarca Müslümanı Kuzey Afrika'daki İslam ülkelerine taşıyarak oralara iskan etmişlerdir. Ve İspanyollara Akdeniz'i dar etmeye başlamışlar. Bir adım sonrasında da ne İspanyollar, ne Portekizler, ne Venedikliler, ne Papalık artık Akdeniz'e donanma çıkaracak gücü kalmayıncaya kadar Osmanlı ordusu Akdeniz'e hakim olmuş. Akdeniz'i bir Türk Gölü, Osmanlı Gölü haline getirmişlerdi. Efendim, bu nakiller esnasında buradaki milyonlarca Müslümanın Afrika'ya taşınması esnasında Yarımada'da bulunan sanatkarlar, bakır sanatkarları, yapı sanatkarları, mimarlar, mühendisler, el yazma kitapları yazanlar, yazıcılar, teknik ustalar, bunların hepsi de ya öldürüldüler veya Afrika'ya göç ettirildiler. Bunların sahip bulunduğu bugünün parasıyla milyarlarca dolar servet İspanyolların eline geçti, Portekizlerin eline geçti. Tarihler yazıyor ki o devirde İspanyollar 32 kat zenginleşmişler. Müslümanların malını talan ederek 32 kat.
Ama sanatkarlar göç ettiği için, ilim adamları öldürüldüğü için, mimarlar oradan kovulduğu için bu zenginlik para etmemiş, daha asırlar sürecek bir cehaletin içinde yuvarlanıp durmuşlardır İspanyollar, Portekizler, bütün Avrupa. Engizisyon mahkemeleri kurmuşlar. Katolikten başka dine mensup olanları katletmişler, mahvetmişler. Ve Yahudiler kendilerine 4 ay süre tanınmış. Ya Katolik Hristiyan olacaksınız veyahut da 4 ay sonra burayı terk edeceksiniz. Terk ederken de servetleri yanınıza almak yok. 14 yaşından küçük çocukları almak yok. Ya üzerinizde ne varsa 4 ay içinde terk edeceksiniz bu yurdu demişler. Yahudiler şaşkın, tıpkı Müslümanlar gibi. Önce Portekiz'e gitmeyi denemişler. Ama Portekiz'de onlardan beter bir zulüm tezgahıyla bunları zulüm altında inletmeye başlayınca Osmanlı Sultanı'na başvurmuşlar. Adil Osmanlı Sultanı, insan Osmanlı Sultanı 2. Bayezid Han 200 bin Yahudi'yi kendi gemileriyle Osmanlı mülküne taşıtarak onları katliamdan kurtarmıştı. İnsanlık budur. Bugün geriye baktığımızda 2. Bayezid Han'ın yanlış yaptığını söyleyenlerimiz var. Niye getirdi Yahudi'yi başımıza bela etti? Bugün dünyayı kanatan, iki defa Büyük Dünya Savaşı'na sebep olan Yahudi, keşke gelmeseydi diyenler var. O gün dedem 2. Bayezid Han'ın yapmış olduğu doğruların en doğrusuydu. Çünkü insanlık tehlikedeydi. Çünkü zulüm altında inliyorlardı. Zulüm vardı orada ve 2. Bayezid Han nerede bir zulüm varsa, nerede bir insanlık suçu varsa onun üzerine gitmek durumunda idi ve gitti. Sonra mı ne oldu? Hepimiz biliyoruz sonrasının ne olduğunu, İspanya'da ne olduğunu, Portekiz'de ne olduğunu, Osmanlı yurdunda ne olduğunu, insanlığın karşısında nasıl zulümle muamele gördüğünü daha sonra bu kurtarılanlar tarafından insanlığın hepimiz görüyoruz. Vaktimiz burada bitti efendim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, bereketle kalın.